Bir dakika.
Anahtar nerede?
Ne oluyor lan? Abi anahtarları bulacağız işte, dur gel. Gel gel.
Geldim.
Abi bak. Salon anahtarı burada, tamam. Bak sana bir şey diyeyim. Abi ne yaparsan yap. Kız bak abi. Bak, elinde her zaman bir iyi bebek bulunur.
İyi bir kız nerede?
Ya götümüz sik. Kız daha gelmedi. Ama götümüz siker yani. Bir de çok bir de çok oyalanırsak yine çıldırıyor.
Ha.
Gel abi fazla kaybolma bak. Kibrit buldum. Ha tamam Bodrum gel al şunu. İyi bebek bak bu. Al şunu. Kibriti de al. Şunu da al şunu. Al bunu.
Kibrit nerede?
Al lan bunu. Tamam.
Tamam aldım.
Şimdi anahtar anahtar yok. Gel abi şuradan gidelim. Çıl. Ama bak çıldırırsa önden sen gidip E ile kanka E'ye basıyorsun kızın önünde, tamam mı? Bir şey yapıyorsun.
Kız, kız nerede?
Abi, abi bir dakika ben hafiften bir hile yapayım. Abi kapıyı açtım. Ama bunu dur. Abi kapıları böyle açabiliyorsun. Önüne bebeği atıp.
Aa, arkanda biri var.
Lan lan onu sikeyim. Sikeyim, onu sikeyim. Lan lan. Abi bak kapıları böyle biraz hile gibi oluyor ama biraz böyle açabiliyorsun.
Kaç kaç.
Lan açamıyorsun. Yürü yürü yürü.
Abi bakma arkaya bakma. Nereye gidiyoruz?
Yürü yürü gel. Yukarı gel. Lan açamıyor muyuz? Abi bak sen şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Sende kötü bebek var mı?
Bilmiyorum ki.
Bak sen şimdi bak şu.
Ben de bebek gitmiş. Kız çalmış bebeği.
Ha kız almış. Bak abi bak şimdi sen ne yapacaksın biliyor musun? Bak ben şimdi bunu buraya attım ya sen sen abi e, onu alacaksın.
Aldım.
Tamam. Kapının önüne atacaksın. At bir daha at kapının önüne.
Nasıl atıyorum? Böyle.
Orta tuşa bas. Tamam.
Attım kapıya.
Kapı kapanınca bir daha açacaksın.
Size ben burada mı bekleyeyim?
Tamam oldu. Al al bunu. Tamam.
Tamam.
Çatı katına gidiyoruz şimdi. Abi ucundan kıyısından biraz hile yapmış olabiliriz ama olsun.
Behiliz.
Bu ne abi? Yatak odası. At abi kapının önüne bebeği.
Attım.
Açılmadı mı? Ah be abi. Daha yakın at bakayım. Dibine girip atsana. Ha açıldı tamam.
Al.
Ha burada da var tamam dur. Abi kapandı o değil mi? Ha tamam sen niye girdin? Tamam tamam sende kötü bebek var doğru. Anahtar falan yok mu?
Lan bebeğim karardı.
Bebeğin nasıl kalmadı lan? Kötü bebek yok mu oğlum sende? Aç abi şu.
Ya
Şu kapıyı açsana.
nereye gitti lan? Ha, dur bekle.
Şu, şu kapıyı aç. Ha tamam gel abi.
Lan kapıyı
Senin yapacağın işim olmuyor. Gel gel.
birader bu ne biçim bir oyun bu?
Al onu. Oğlum bebeği niye bırakıyorsun? Bebeği bırakma lan. Al onu.
Ver lan bebeği.
Tamam al al.
Hah
Al. Ver diğerini.
benim de bebek var.
Oğlum kötü bebek bende tamam al. Gel. Abi birazdan kız çıldırmaya başlayacak ya.
Terledim bir dakika.
Şimdi çatı katına çıkmamız lazım. Bende anahtarı vardı.
Sen neredesin?
Gel buradayım ben.
Değil mi?
Buradayım buradayım bak selektör yapıyorum. Ananı sikim kız var. Oğlum.
Neredesin oğlum?
La oğlum buradayım buradayım. Gel. Gel düz gel düz gel. Ananı sikeyim. Kanka elindeki bebeği kıza ver kıza ver. Elindeki bebeği kıza ver.
Aa kanki.
Oğlum.
Kız nerede?
Al şunu şunu al. Al amına kodum al tamam verdim.
Kız nerede?
Ya verdim verdim verdim. Al şunu. Yürü yürü yukarı ver. Kıza verdim. Oğlum.
Bak.
Tamam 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 relax.
Neredesin? Oğlum yine kayboldun ya.
Ananı sikeyim. Amına kodum yürü git lan.
Neredesin lan?
Oğlum buradayım oğlum. Abi sen biraz seri takip edemedin. Kanka kötü bebeklerden hiç alamadık ya.
Aa oğlum bunlar gidiyor.
Gider onlar gider. Ha bize iyi bebek lazım bak al da şey yiyeceğiz ha.
Bendeki bebek ne?
Sende bebek yok şu an. Al tut onu al onu al onu kaçıyor lan.
Var var.
Sende var bak bakayım sende var.
Vereyim mi?
Bu ne abi? İyi bebek. Al bunu kötü bebeği al. Tamam güzel devam edelim. Gel abi şimdi bodrum katına ineceğiz. Bebekleri yakacağız. Odunun var mı abi? Odun al.
Odunu alalım.
Tamam gel abi aşağı gel. Hayır yani ben vermek istiyorum. Bak bu ne? İyi bebek mi? Kötü bebek mi? Bu ne? Kötü bebekmiş. İyi bebek dursun. Şunu aç. Şu kapıyı açar mısın? Kötü bebeğinden. Ya şunu düzgün at Allah aşkına kapının ya.
Şöyle, şöyle bırakacağız herhalde. Alayım mı bebeği?
Eyvallah abi. Abi bebeği alma da birazdan kapanacak muhtemelen. Al abi artık gidelim aşağı inelim. Birini yakalım istersen de. Yakalım mı abi birini? Kız var. Kızla fazla, fazla elleşmeden aşağı inelim. Neredesin abi? Dur. Gidiyor mu bu?
Tamam bakalım.
Buradan gitsin abi.
Geliyorum ben.
Dur. Biz buradan bodrum katına iniyor. Tamam gel. Ama ev biraz labirent gibi ama yapacak bir şey yok. Nereye geldik amına koyayım ya? Burası neresi lan? Dur. Nerelere geldik aman yarabbim ya. Gel buradan aşağı ineceğiz. Geliyor mu? Gel. Tamam.
Geliyorum birader.
Yakıyorum abi. Şimdi çıl gel. Yakacağım mı?
Kibriti nasıl vereceğim?
Lan yak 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 yak. E'ye bas yak. E'ye bas yak.
E'ye basmadım ama ben de.
Oğlum. Senin yapacağın şey. Kan kız çıldırdı. Kan kız buraya geliyor. Kan kızın üstüne geleceksin, E'ye basacaksın.
Kanka
Kan kız seni görünce E'ye basacaksın.
kız nerede amına?
Oğlum kız gelecek birazdan. Gel yukarı çıkalım.
Oğlum önden sen gideceksin. Bende bebek mi var? Gitsen oğlum.
Gidiyorum.
Ya yürü. Allah Allah. Kork.
Ee, hangi sol mu sağ mı? Nereye gidiyorsun?
Şuradan düz git. Şuradan git. Şuradan düz git. Abi eğer birimiz e, kıza yakalanırsa e, kazan kazan dairesine göz. Kan kız geliyor. Kız geliyor. Kız geliyor. Aa!
Aa,
Ya senin ben amına koyayım ya. Abi.
Veri, vereyim mi bebeği?
Oğlum. Ha versen ne olur. Zaten gondikledi beni. Kanka anahtarlarımı al. Kızın şeyi geçti. Anahtarlarımı al. Gel buraya anahtarlarımı al. Şşş.
Hangi bebeği al?
Oğlum gelsene lan. Oğlum kıza niye bebeği verdin lan?
Lan kızı görünce bebeği verdi mi? Al demedim mi?
Ulan kız siniri geçti ama gel. Gel beni yakacağız gel.
Beni, seni mi yakacağız?
Gel. Şunu da al yolda. Şunu da al. Şunu al şunu şunu al. Aldın mı gel.
Aldım aldım.
Gel aşağı gidelim.
Oğlum bu nasıl bir oyun?
Gel.
Komik.
Gel. Yak beni. Şunu yak.
Seni yakayım. Gel, ben kıpraşma lan.
Yak lan şunu. Oğlum yak şunu yak.
Alamıyorum ki seni.
La oğlum beni yakmayacaksın. Kazanı yak kazanı.
Odun gerekiyor. Odun yok ki orada.
Odunu al şuradan. Al şuradan odunu. Sopa.
Aldım odunu.
Yak.
Ee,
Aman yarabbi. Bebeğimiz yokken kız şey mi yaktın? Hay abi bak şey yiyeceğiz birazdan ha.
sen neredesin?
Ben ee, dur odun bul odun bulmaya gittim.
Ben bekliyorum burada.
Odun buldum tamam. Kız gelecek şimdi şey yapacak bize emcükleyecek. Kanka ne yapıyorsun? Allah aşkına. Kız geliyor bak.
Ne takılıyorum burada.
Ama yetmiş model Charger sesi geliyor kızdan. Dur gitti.
Al arka aa, kapıyı niye kapattın suratıma?
<laughs> Gelme lan gelme.
Oğlum arka
Kız orada mı?
orada orada.
Eyvah.
Geliyor mu?
Eyvah abi bir kere seni alsın ya. Al beni al beni Allah'ım. Oğlum kız orada mı ki?
Işığı kapatayım.
Oğlum kız orada.
Kız yok kanka.
Ne demek oğlum yetmiş mi? Abi orada orada. Lan yetmiş model Charger sesi geliyor oğlum. Abicim ben bu iş için bu kadar para kazandığımı düşünmüyorum yani. Yani gereksiz.
Ne işi?
Tamam bıra- bırakıp gidelim abi bak buradan. Bu iş için yeterince para aldığımı düşünmüyorum.
Birader niye kapıyı açıp kapatıyor bu?
Sikim gir içeri. Girecekse gitsin seni alsın abi.
Bu ne maç? Ha kim?
Ya abi bak kanka çıkıp yakalanır mısın şu şeye? Seni de yakayım daha sonra.
Yok.
Niye lan? Sen git lan bir kere. Niye ben gidiyorum? Aa gitti lan galiba. Çık çık çık.
Ha.
Çık lan çık çık çık. Sen karısın bu arada, önden git bakayım.
Yukarı mı gidiyoruz?
Bayanlar önden git bakayım yukarı.
Bayım ya.
Sen bayan. Boyan.
Ben karı.
Abicim. Oğlum.
Karı.
Ananı sikeyim. Tamam.
Anne bu ne biçim bir surat?
Abi patladı.
Suratsız karı.
Abi patladın gel. Gel seni canlandıralım gel.
Tüylerim bir şey oldu böyle diken diken oldu bir.
Aşağı gel aşağı aşağı. Aşağı gel seni yakayım.
Ay içim ürperdi.
Aşağı gel aşağı.
Aşağısı nere? Küçücük yer bura. Ben bir şey göremiyorum. Yerdeyim.
Oğlum kız geliyor lan, kız geliyor.
Bu ne?
Bebeği alacak benden lan, kız geliyor.
Anahtarları alayım mı?
Al. Oğlum kız geliyor ya.
Alınmıyor ki.
Ya yürü git. Aman kızım, yürü git. Kız bebeği alacak benden. Yürü git. Ha ne demek alınmıyor ya.
Anahtarları alamıyorum.
Anahtar al, alamazsın kanka. Dur anahtar dur. Kanka bak kız da delirecek şimdi, patlayacağız ha. Al şu siktir git. Amına koyayım. Abi bak seni harbiden şimdi sopalayacağım ha. Aşağı gel diyorum sana. Yaptığın işe, işe bak.
Aşağı nereden geliyorum oğlum? Ben evi bilmiyorum ki.
Oğlum sen nerede öldün? Ya sen nereye gittin oğlum? Geldiğin yoldan geri döneceksin işte ya. Abi sen nereye gittin?
Bir aşağı iniyorum ben. Kapı var burada. Yok burada değil.
Harbiden şimdi kafana vuracağım iki tane ha. Abi sen nereye gittin ya? Bak kız zaten şu an kazan dairesinde.
Bak dışarısı var. Tamam mı? Dış. Evin dışındayım ben.
Ya abicim.
Burada ha
Senin ne işin var orada? Gelsen abi gel.
ne bileyim ben. Kim getirdi beni buraya?
Bak şimdi yine kız. Ya kendin gittin ya. Demek kim gitti? Ha gel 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 aşağı gel aşağı gel gel.
Ha, gel abi.
Ananı sikeyim gel lan amına koyayım. Yürü git. Al şunu yürü amına koyayım. Al gir gir şuraya gir gir şuraya gir şuraya. Gir şuraya yan abi büyü. Oğlum gel gel şimdi. Şimdi bebeğimiz de yok abi şimdi ölsek şey yiyeceğiz yani gel abi.
Biz burada.
Yukarı gel yukarı boş ver onu bebek verdim ona sakinleşti. Şş, gel buraya. Gel abi yukarı çıkacağız. Çabuk çabuk ol. Yani yumurta şeye dayandı abi. Şimdi kötü bebeğimiz de yok. Kapıları da açamayız. Yarrağı yiyeceğiz biraz ama. Abi bize iyi bebek lazım yoksa bak harbiden patlarız. Büyük patlarız. Odun al ya. Şuradaki odun al. Kanka sayaç başladı. Birazdan çıldıracak kız.
Yok mu hiç burada hiçbir iyi bebek falan? Eyvah. Abi bize iyi bebek lazım. Bir tane kötü bebek bulsak aslında diğer odalara girip alırız.
Bakayım.
Burada yok kanka, aşağı inelim. Gel. Tamam, bize bir tane şey lazım. Aa bu ne lan? Aa yakaladım. Kötü bebek yakaladım bir tane. Aha gel.
Bir tane daha bebek var. Sen mi koydun amına koyayım?
Tamam al onu al onu al onu al onu al onu. Şunu al şunu al. Girme lan oraya, girme girme, al onu. Şunu al. Kötü bebek.
İçeride vardı bir tane.
Tamam iyi bebek var bende de, güzel abi. Aşağı inelim.
Ama hangisi kötü hangisi iyi? Bir dakika gel bakayım.
Kanka kız geliyor, kız geliyor, dön geri, kız geliyor, dön geri kız. Kanka o elinde kötü.
Hangisini alayım ya?
Elinde fark etmiyor. Kanka dur, kanka dur. Al şunu amına koydum kızı. Kanka şimdi bir, kanka şimdi çok kötü şeyler yapacağız. Kazan dairesini. Alperen kazan dairesini.
Oğlum bebe... Kızım bak git şuradan ya.
Kanka sakinleştirdim ben onu.
Kız durmuş. Geçemiyorum oradan.
Kanka sakinleştirdim ben onu.
Birader merdivende duruyor. Geçemiyorum ki.
Kanka. Ben de şu an iyi bebek var. Buldum bir tane daha iyi bebek.
Allah Allah. Şu hareketlere bak.
Kanka kazan dairesine gel. Sen neredesin?
Kız kız geliyor. Kız gelme. Atlama yok mu ya, zıplama? Ne biçim oyun lan bu?
Abi bak. Kanka kazan dairesine geleceğim mi?
Çatıda mahsur kaldım. Bana yardım et.
Niye lan?
Kız geliyor.
Uf, kanka, kanka şeyin çatının iki tane çıkışı var yani.
İkinci çıkış nerede?
Kanka.
Birader ben sana bir şey yapmadım. Siktir git şuradan. Ananı sikeyim.
Sen.
Kaç kaç.
Yürü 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 gel yürü gel yürü gel. Gel abi gel abi gel abi. Gel abi şuradan düz gel. Kız çıldıracak birazdan. Gel abi şuradan gel.
Geldim.
Odunum vardır inşallah. Şimdi bir tane bebek yakacağız.
Pardon.
Gel abi. Yak. Bak döveceğim harbiden ha. Kanka E'ye bas.
Ne odun işte.
E'ye mi? Ne yapıyorsun? Yaktın mı? Tamam. Ne yaktın lan sen? Niye delirdi o? Oğlum yaksana şunu. Niye odunu koyuyorsun? Amına koyayım ben de. Kanka bebeği yak bebeği.
Birader odun at demedim. Bebeği de yak.
Ya sikeceğim ama ha. Al amına koyayım, kaçıyorum ben, hadi bay bay. Seni siksin. Hatta.
Biz arkadaşız değil mi lan?
Allah abicim ben kaçtım. Seni siksin.
Alper'e saldır.
<laughs> Abicim ben kaçtım vallahi. Seni siksin, beni ilgilendirmiyor. Senin bu oyunu öğrenmen lazım abi.
Birader Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum bu, bu ne? Sıkıştım kaldım burada. Çıkamıyorum bir yere.
Oğlum nasıl çıkamıyorsun lan?
Vallahi kız git şuradan ya.